Evet, sevgili öğrenciler, geçen yıl dünyamızı ve hareketlerini kısaca öğrenmiştik. Öğrendiklerimizi şöyle kısaca hatırlayalım. Dünyamızın küre şeklinde olduğunu, kuzeyden ve güneyden hafif basık olduğunu, dolayısıyla dünyamızın iki farklı hareketinin olduğunu, birinci hareketinin kendi ekseni etrafında şu şekilde dönerek hareket etmek olduğunu, diğer hareketinin ise güneşin etrafında dönerek hareket etmek olduğunu görmüştük. Dünyamızın kendi ekseni etrafında dönmesi sonucu gece ve gündüz meydana geliyor. Dünyamızın güneşi gören tarafında gündüz yaşanırken, diğer tarafında, güneşi görmeyen tarafında gece yaşanıyordu. Böylece gece ve gündüz oluşuyordu. Dünyamızın ikinci hareketi ise güneşin etrafında dönerek hareket etmesiydi. Güneşin etrafında dönmesi sonucu ise mevsimler oluşuyordu. Dünyamıza güneş ışığının dik geldiği tarafında yaz mevsimi yaşanırken, eğik geldiği tarafında kış mevsimi yaşanıyordu. Bunları geçen yıl kısaca görmüştük. Bu yılki konumuz ülkemizin dünyamız üzerindeki yeri ve konumu. Gene dünyamız üzerinde kısaca bilgilendirmemize devam edelim. Dünyamızın tam ortasından geçtiğini farz ettiğimiz şu çizgiye ekvator çizgisi diyorduk. Ekvator çizgisinin kuzeyinde kalan kısmına kuzey yarımküre, güneyinde kalan kısmına ise güney yarımküre diyoruz. Güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanırken kuzey yarımkürede kış mevsimi, kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanırken güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanıyordu. Bizim yurdumuz dünyamızın kuzey yarımküresinde bulunmaktadır. Şu şekilde hafif küremizi bükersek dünyamız üzerindeki yurdumuzun yerini görebiliriz. Dünyamız üzerinde mavi renkli gördüğümüz yerler denizleri, diğer koyu renkli gördüğümüz yerler ise karaları oluşturuyordu. Dünyamız üzerindeki karaları şu haritamızdan şu şekilde incelediğimizde yedi bölümde inceliyorduk. Bunlar Kuzey Amerika kıtası, Güney Amerika kıtası, Avrupa kıtası, Asya kıtası, Afrika kıtası, Okyanusya kıtası ve Antarktika kıtasıydı.
Bizim yurdumuz dünya üzerinde az önce söylediğim gibi Kuzey Yarımküre'de Avrupa ile Asya'nın tam ortasında geçiş yerinde bulunmaktadır. İstanbul ve Çanakkale Boğazı özellikle Avrupa ve Asya kıtasını birbirinden ayıran geçiş noktası, yani boğazlardı. Dünyamızın kıtalarına şöyle bir göz gezdirdiğimizde Asya kıtasının en geniş toprakları kapladığını, daha sonra Afrika, Kuzey Amerika, Güney Amerika, arkasından Avrupa ve Okyanusya biçiminde sıralandığını görürsünüz. Antarktika kıtası dünyamızın güneyinde yer aldığı için çok soğuk olmakta. İnsanlar sürekli orada yaşamlarını sürdürememekte. Büyük bir kıta olmasına rağmen sadece dört beş bin civarında bir insanın geçici barınmak suretiyle orada yaşamlarını sürdürdüğünü biliyoruz. Diğer kıtalarda ise yaygın şekilde insanlar yaşamaktadır. Nüfus kalabalığının en fazla olduğu kıta Asya kıtasıdır. Hepiniz biliyorsunuz Çin ve Hindistan nüfus bakımından dünyanın en kalabalık ülkelerindendir diyoruz. Az önce söylemiştim, bizim ülkemiz Avrupa ile Asya kıtasının tam ortasında yer alan ve dünyanın en stratejik yerinde bulunan bir konumdadır. Şu haritaya da bakarsak yine Akdeniz gibi güzel bir denizin doğu tarafında, aynı şekilde Avrupa'nın doğusunda, Asya'nın batısında, Afrika'nın kuzeyinde çok güzel bir konumda yer almaktadır ülkemiz. Ülkemizi yine harita üzerinden şu şekilde değerlendirirsek, ülkemizin kuzeyinde Karadeniz, güneyinde Akdeniz, batısında Ege Denizi yer almaktadır. Ülkemizin yine komşularına bakacak olursak, diğer komşu ülkelerine bakacak olursak, doğusunda Gürcistan, Ermenistan ve Azerbaycan, kısmen İran, batısında Yunanistan ve Bulgaristan, güneyinde Suriye, Irak, kuzeyinde ise az önce söylediğim gibi Karadeniz, güneyinde ise Akdeniz bulunmaktadır. Ülkemizi Bölgelerine, bölgeleri bakımından inceleyecek olursak, ülkemizi yedi bölgede ele alıyoruz. Ülkemizin Ege Denizi'ne kıyısı olan bölgesine Ege bölgesi, Marmara Denizi ve etrafını çevreleyen bölgesine Marmara bölgesi, Karadeniz'e kıyısı olan bölgeye Karadeniz bölgesi, Akdeniz'e kıyısı olan şu bölüme Akdeniz bölgesi, doğusunda kalan, yurdumuzun doğusunda kalan dağlık şu bölgeye Doğu Anadolu bölgesi, Suriye ve Irak sınırında kalan, yani güney tarafında kalan şu bölgeye ise Güneydoğu Anadolu bölgesi diyoruz. Biz şehrimiz Denizli özellikle Ege bölgesinde bulunan bir şehirdir de diyebiliriz. Yurdumuza, yurdumuza büyük harita üzerinden baktığımızda, büyük harita üzerinden baktığımızda özellikle doğu taraflarının daha dağlık, girintili çıkıntılı, yüksekli, yüksek dağlarla kaplı olduğunu, batı taraflarında biraz daha düz arazilerin olduğunu, dağların daha az olduğunu, özellikle denize paralel olarak uzanan Akdeniz tarafında Toros dağlarıyla kaplı olduğunu, Karadeniz'de yine denize paralel olarak uzanan Karadeniz dağlarıyla kaplı olduğunu görür, görürüz. Bizim yurdumuzun başkenti Ankara'dır. Ankara'dır. En büyük şehri İstanbul, İzmir ve Ankara şehirleridir. Yurdumuzda yetmiş altı milyon insan yaşamaktadır. Dersimiz bugünlük burada sona ermiştir. Teşekkür ederim.